Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir hacı yatmaz yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Malzemelerimiz bir tane kapak. Ama arkadaşlar böyle durması, ayakta durabilmesi önemli bu şekilde. Eğer şu kapak gibi ayakta duramazsa o zaman hacı yatmazımız olmaz. Sakız yapıştırıcımız, boya kalemlerimiz ve bir tane kağıdımız. Evet arkadaşlar, bir de makasımız olmalı. Şimdi malzemelerimizi kenara alalım. Evet arkadaşlar, şimdi kağıdımızı ve kapağımızı alalım. Tabii kurşun kalemle yapacağımızı unutmayalım. Çünkü kurşun kalem olmazsa arkasına geçebilir. Bu kapağın izini çıkaracağız. Ama tabii kurşun kalemle bile arkasından biraz görünebilir. Bu yüzden çok bastırmadan çizebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi keselim. Evet arkadaşlar, şu şekilde oldu. Şimdi yapıştıracağız. Arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Bir de yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Ben çift taraflı bantla yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi detayları çizip boyayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi şapkasını keselim. Bu şekilde kafasının ölçüsünü alıp yaparsak şapkası kafasına tam oturabilir. Biraz da yapıştırma payı bırakarak kesebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yapıştırabiliriz. Şu biraz önce kestiğim parçayı şöyle ikiye ayıracağım. Bir kısmını buraya yapıştıracağım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıştırdık. Şimdi atkısını çizelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi bu kısmını da kaydanlığımızı buraya yapıştıracağız. Yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yatıyor Hacı Yatmaz'ımız. Şimdi alt kısma ağırlık vermek için biraz sakız yapıştırıcımızdan koyuyoruz. Arkadaşlar, Hacı Yatmazların yatmamasının sebebi altında daha çok ağırlık olması. Altında daha çok ağırlık olunca ağırlık üste geçemiyor ve bu sayede Hacı Yatmaz yatmıyor. Zaten adı üstünde Hacı Yatmaz. Hadi şimdi bakalım yatıyor mu yatmıyor mu?